Evet dostlar, yeni bir günde yeni bir videodan hepinize selamlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte daha önce oynadığımız Standoff 2 videosunun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Standoff 2 ve ikinci bölüm biraz güzel oldu. Dostlar bunu bu sefer neyde oynamak istiyorum? Rekabetçide oynamak istiyorum. Daha önce oynadığımızda rekabetçi açılmıyordu. Şu anda açılıyor. Sıra bulunurken aşağıdan kanalıma abone olmayı, bildirim etkileşmeyi, like atıp yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Sıra bulunsun, hızlıca videomuza başlayalım. Isınma turu diyor. Hemen abi çekeyim şuradan M4'ü. Bunu niye seçiyorum? Bunun mermileri çünkü daha düz gidiyor. Hadi bakayım hayırlısı. Çök. Mesela şuradan birileri gelebilir ama sağdan gelen var mesela. Bomba attılar. Evet, kem gözle attılar. Kör olduk. Şuraya git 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 git. Aradalar. Adamlar şu anda arada. Bu da orayı tarıyor. A'dalar. Bayağı A'da çatışıyorlar şu anda. Şunu aldım. Onu ben gördüm aslında, biliyor musun? Gelmesini bekliyordum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Sağda. Sağda şurada içeride olabilir. Sağda geliyor. Sağda ama ses bir yerde de tam anlayamıyorum. Sol. Evet, soldalar şu anda. Her ihtimale karşı şöyle bir arkayı koruyacağım, supportlayacağım. Tamamdır. Bas sis atmışlar. Uzaktan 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 uzaktan. Beni görmesinler, ben vuruyorum bunları, yeter. Aa, kasıla kasıla gidiyor şu anda oyun. Görmedim. Ucundan gitmişti, görmüştüm. Bunu da aldım. Tamam. Şu an ısınma turu zaten. Çok da bir şey yapılacağını beklemiyorum. Böyle ısınıyoruz. Elimiz ısınıyor. Ben mal mıyım? Vursan oğlum. Son 13 saniye. Bir tane adam vursam yeter ya. Hadi. Adam çıksana önümden ya. Canım 3. Tek mermi giderim zaten. Hadi çıksın biri. Çıksın biri. Hadi ya. Oyunu durdurdu. Şu an internetim niye kötü çekiyor benim? Abi oyun mu bitti? Oyun başladı, oyunculardan biri maçtan ayrıldı. Kim o ayrılan abi ya? Ya ne güzel oynuyordum, elim ısınmış ya. Ya niye çıkıyorsunuz ya? Yine bulup geliyorum şimdi sevgili dostlar. Bu oyun böyle gider sevgili dostlar. Biri çıkar biri girer, biri çıkar biri gider. Şöyle hepsinden topla abi. Gerçekten internette bir sorun var ama. Allahu Ekber. Tüh, yanlış attım. Allah'ım ya. Sağdalar. Aşağıda. Abi sniper niye çektin ya sen burada? Kaç.
Lan nasıl geldim ben buraya? Oha. Ha tamam, biri çıkmayacak. İnşallah biri çıkmayacak. Evet. Son anda vurdum ha. Hareket etsen oğlum. Heh. Şimdi. Ben bu silahlarda hiç oynayamıyorum. Yani zaten muhtemelen öleceğim burada. Ben support'ta duracağım. Askerler saldırın oğlum. Oğlum saldırsana. Heh. Aferin, ben de dinliyorsun ha. Nerede adam, çok sonradan gideceğim. 7 mermi veriyor ya bu silaha. Basın. Çok da gitmeyin oğlum. Bomba A'da düştü. Adamsın lan. O bombayı düşüren harbi adam ya. Aldı herhalde. Arkadan geliyor. Ölmeyeyim. Aha, tek kaldım. Yok, karşı taraf. Evet, 0 kill ile birinci oldum. Çok büyük bir başarı. En azından şu silahı alabiliriz. Ben de bıçaktan gideceğim. Bıçakla biraz daha hızlı gidiyor. Ben şu support yerime geçeyim abi. Evet, çömel abi. Birimizin şu sağı koruması gerekiyor. Ses arkadan geliyor biraz. Karşıdan gelen var. Sağ. Ses her yerde. He lan. Oğlum adamdan korktum. <laughs> Ya güzel ses kasıyorsun da. İnternetten sorun var. Hadi lan, alırsın lan. Hadi be, iki kişi birden sıktı adama. Bakın ikisinin artı olarak gösteriyor. Ben kötü oynadım orada. Bu 33 vuruyor. 18 vuruyor. 37 vuruyor. Oha. Bir tane kem göz ver abi. Ya da smoke verme. Bomba versen bana. Tamam yeter. Bu ne yapıyor? Lan bu niye sıkıyor? Aa, basılı takılı kaldı. Aa, nasıl? Niye böyle yapıyor bu şu anda? Ben yapmıyorum bak şu anda bak. Elim mouse'da değil. Sıkma. Bakla mı bu silah? Hala sıkıyor. Bıçakla da sıkıyor. Heh, düzeldi. Aferin. Bütün mermi bittikten sonra mı düzeldi?
Bu nasıl sıkar? Niye öyle bir şey oldu biraz önce? Şimdi yine sıkmaya başlarsa. Sıkma. Düzeldi, tamam. Aslında ben silah değiştirebilirim. Sen bunu ver abi bana. Heh. Ben de birini vurmak istiyorum ya. Bana da adam sanıyor ya. Sağdan geliyor. Oha, adam nasıl vurdun lan oradan beni? Tek attı adam ya. 0 killim var. 1 kill bile yok. Bizi yine paradan düşürdü. Ben buradan gitsem bu sefer ne olur? Bütün ekip buraya gelir. Hepsi birden bana sıkar değil mi? Tamam. Öyle değil. Kimse bana duyup görmüyorken buradan gitsem. Kaç. Nerede? Bu evin girişi nerede? Yanlış yerdeyim. Kovalamacı oynuyorum adamlarla şu anda. Evet. Ha, tek kaldı. O da ölmüştür zaten. Ben niye adapte olamadım bu oyuna şu anda? Tamam öldü abi, çözünsene bombayı. Havaya sıkın. Kışkırt. Kışkırt, sık sık sık. Heh, bunu ver abi yine. Kem göz, bomba, molotov, smoke, kokteyl, her ne varsa ver. Desen de güzelmiş. Allahu Ekber. Havada patlama. Şuradan birileri geliyor da nereden geldiği anlaşılmıyor. Ben de bir adama sıkabilsem, yani bir mermi sıksam da iyi olur da. Arada. Evet. Yani bu ses kasıyorum sadece. Oyunda ses kasmak için varım. Adamın desen de mormuş. Bayağı iyi. Ben de bunlardan gideceğim ya. Dur bakayım be. Şu çatıya biri çıkarsa anında vuracağım. Şu anda oraya kilitlendim, bekliyorum. Kimse çıkmıyor. Evet, çıkmazlar bundan sonra.
Şimdi çıkacağım, beni vuracaklar değil mi? Öyle olacak. Evin içinde. Evin içinde. Şuradan gideceğim. Ben daha adamı görmeden adam beni vuruyor ya. Ben bombayı kurayım, saklayayım. Hadi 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 hadi. Lan oğlum niye sıkıyorsun oğlum durduk yere? Dursana klavye ya. Bak bozuldu. Bozuldu gene. Niye böyle yapıyor? Mouse mu takılı kalıyor? Sıkma. Benim kontrolüm dışında sıkma. B'de. Ta B'de adam şu anda. Ben seni görmüyorum. Sen nasıl beni görüyorsun ya? Vurun lan şu adamı. Evet sevgili dostlar, Standoff 2'de, yani Standoff 2'de rekabetçi oyunda nasıl 0 kill alınır adlı çalışmamız bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.